Mehmet nereye kayboldu ha?
He? Video çekiyorum.
Videoya çekiyorum.
Ulan tiken battı ayağıma ya. Sınav.
Bir de güneşe karşı dön. Ha, yüzüne ışık gelsin.
He.
Tamam, oraya da geliriz.
Gel.
Şöyle köyün camisini çekeyim de.
Minareler gözüküyor. Şu an yerden üç yüz yirmi feet yüksekteyiz.
Heh. <laughs> De. <laughs> Hayır, deniz seviyesinden diyeceksin.
Deniz seviyesinden yüksekteyiz.
Nalbant gözüküyor, evet.
dokuz yüz on altı rakımlı tepedeyiz. <laughs> Öyle miydi?
Bizim yayla sırtları.
Evet, yayla sırtları.
And my village.
Evet. Geri geri kaç.
My village. <laughs>
<laughs>
Şöyle güzel bir çekelim.
Oo. Sen vallahi iyi belgeselci olur amca senden abi. Bak amca oraya yakmışlar şurayı da zamanında.
Ha.
O ormanın ortasını. Oradan yeni fidan töremiş. Bak.
Vallahi.
Sıklığı görüyor musun orayı?
Şöyle bir çevremizi alalım.
He, çevreyi. Gidiyoruz.
Şurada
Enerji hattı.
aldım benim sopayı da.
He, aldım.
Ha.
Canım alır veririm gözüm kırpmadan. Döndüm aşkına. Nereye? Gezerler tabii, millet tabii gidiyor. Nereye gidersen geç diyor. Adamlar tabii nereye gidersen geç yok. Getiremiyorlar. Ulan sigara Ne olmuş be, dökülmüş şuna.
Sen de bana tut bakayım, ben demin kendimi çekemedim.
Amcam çeksene.
Şuraya. At elindekini. Elini elinden gözüküyor mu?
Elini ver.
Yok, elim yok.
Verce he.
Bazen ben şey yapıyorum, parmağımı etkiliyor orayı. Şey, görüntüyü kapatıyor.
Çekiyor şu an.
Asay mı?
Dağların yargıcı. Evet, şu anda şu anda bir yerdeyiz.
Bol oksijen,
Evet.
orman, hepsi bir arada.
Ekinler ya yetişirken şu anda emekli Mustafa Avci,
Yeğenleri de dağ gezisinde.
yeğenleri Mehmet Avcı,
Şuayb Avcı'yla dağ gezisinde.
Şuayb Avcı'yla maceramız devam etmektedir.
<laughs> Bravo!
Geç geldik, çaydanlık falan da alacaktık da unuttuk.
Evet.
Güneş batmaktadır. Bura biraz doğuya düştüğü için amca güneş burada erken doğuyor, erken batıyor. Şimdi git İstanbul'a şeye.
Saat kaç şimdi?
Saat.
Yediye mi geliyor?
Beni de şahsen çekmeye canım.
Ne?
altı yirmi bir.
altı yirmi bir sıraları.
Evet.
Tarih yirmi beş yirmi beş Nisan iki bin on altı.
Saat. Evet.
Bir de şu fındıklı dereye doğru çek. Bir de zoomla. He.
Geç öylesinde çekek.
Aa.
Salih öğretmen, karşı komşu Ayşe teyze merhaba.
Dereye doğru çek, hemen kapatalım. Tamam mı?
Tamam.
Stop.